Merhaba değerli arkadaşlar. Türkmen Birliği YouTube kanalımızdan bugün değerli Necdet Akkoyunlu ile Ankara'dan görüşmekteyiz. Necdet Bey aslında e, geçenlerde bir sağlık sıkıntının olduğunu duymuşluğumuz olmuştu. Geçmiş olsun tekrardan. Umarım öyle bir kazayı tekrardan yaşamazsın. Şimdi tabii e, can acısını çeken bir hasta bilir. Yalnız bu hastalığa denk gelen Türkiye'nin bu felaketten geçtiği e, depremi ortaya geldi. E, biraz düşünceleri almak isterim. Bir fikri almak isterim. Ya da duygularını bize belirtme şansı mümkün müdür efendim? Buyursunlar.
Çok teşekkür ederim Ertem'cim. Allah razı olsun. Ee, doğru işte bir sıkıntı, bir ameliyat geçirdim. İşte ayın yirmi sekizinde, ayın ikisinde taburcu oldum ama ayın ikisinde çıktıktan sonra tabii ki ayın altısında çok üzücü bir olay. Ee, ana vatanımızın, Türkiye'mizin başına gelen olay, felaket, çok üzücü bir olay. Atasözümüz var ya, diğer ateş düştüğü yeri yandırır, yakar ama maalesef gerçekten bu hepimizin içimizi yaktı. Ee, çok üzüntü, yani gerçekten ben kendi acılarımı unuttum yani televizyonun karşısında, bu olayların karşısında. Ee, gönül isterdi sağ salim olun. Yani elden gelen bütün o yardımlara koşarak, o insanlarımızın o bölgeleri ziyaret ederek vatandaşlarımızın yanında olmak isterdim. Ama ne yazık maalesef yine soydaşlarımız, Allah razı olsun, Türk milleti tek yürek olarak e, bu işin üstünden geldiler. Tam on üç gündü omuz omuza e, kusur koymadılar. Ama beni fazla etkileyen, ilgileyen tabii Irak Türkleri Kerkük dediğimiz Türkmenlerin, Türkmenelinin başkenti. Türkmeneli'nde de yüce Türkmen milletimizden gerçekten buradan çok çok teşekkür ederiz, minnettar. Omuz omuza, el ele bütün partilerimizin ve siyasi kuruluşlarımıza akın ederek ellerinden ne gelmiş ise, ne imkanları varsa e, göreve kalktılar, görevlerini tamamen yaptılar. O da ayrı bir duygudur. Mesela bir kardeşimiz gelip imkaniyeti iki tane su getirmiş. O kadar imkaniyeti var. Millet görevini yaptı. Türkmen milleti Mendeli'den Tel Afer'e kadar ve bütün her gün televizyonda izliyorduk. Gönül isterdi beklentimiz. Bak, her insanın bir beklentisi var. Ben şahsen bu kendi şahsıma aittir beklentim. Bizim zengin iş adamları, siyasi kuruluşlarımız, yani bir Türkmen, Türkmeneli adına iki bin üçten iki bin yirmi üç, yirmi senedir Türkmeneli Vakfı'nın parasını, maaşını alıyorsunuz. yirmi senedir o parayla geçinenler var. Bir ayını, bir ayını maaşınızı ve orada çalışanlar hepsinin biliyoruz da yani. Bazının iki maaşı var, bazının üç maaşı var. Herkes gelmiş olsaydı bir maaşını veya yüzde ellisini, bakın siz de biliyorsunuz, yani fazla detaylara girmeden kuruluşlarımız var. üç milyon, dört milyon dolar ayda alıyorlar. E peki bunun yüzde otuzu bir milyon dolar ediyor. bir milyon dolar ister Irak Türkmen Cephesi Başkanı, ister Vakıf Başkanı, bir milyon dolar Türkmeneli Türkmenlerin adına. Oradaki bir oda gençlerimiz falan yorgundular, tamam. Taşımayı, yüklemeyi, bilmem neleri falan. O bölgeye giden, onu da unutmayalım. Bak bölgeye giden bizim soydaşlarımız Murat Köpürlü diye kardeşimiz orada yaptıkları faaliyetler de çok güzel. Gerçekten gurur verici. Ee, iki gün öncesi Türkiye'de televizyonlarda birleşik programa katılan Yavuz Altınköprü'den vatandaşımız Yavuz Köprülü de beş yüz bin T L tek kendi şahsi bağışta bulundu. Ondan da teşekkür ederiz. Altınköprü Derneği'nin adına bir kampanya e, kurdular WhatsApp grubuyla. Onlar da dört yüz bin T L civarında bir bağışta bulundular. Gerçekten bunlar çok önemlidir. Bunlar insana gerçekten e, bir gurur vericidir. Bunun yanında bununla yetmiyor. Biz yirmi senedir bin dokuz yüz doksan beşten siyasi kuruluşlarımızı destekleyen, imkan sağlayan Türkmeneli Vakfı geldikleri paranın ne kadar olduğunu iyi biliyoruz. Ondan bir milyon dolar ister Irak Türkmen Cephesi Başkanı, ister parti başkanları, ister milletvekillerimiz yirmi senedir aldığımız o aylıktan, o maaştan bir aylığını ya yüzde otuzunu bir milyon dolar bağışlasaydınız ana vatan Türkiye'mize yirmi senedir onun karşılığı çok güzel olurdu. Maalesef bekliyoruz da işte üç gündür duyduğumuza göre televizyonlardan işte kardeşlerimizden toplantı toplantı üzerine bugün on üçüncü gündü.
Bizim şu ana kadar yirmi tırın üstünde deprem bölgesine Türkmeneli'den yardım gitmiştir. Onları ben duyuram ve bölgedeki olan arkadaşlarla da görüşmekteyim. E, yani senin tam demek istediği e, siyasi kuruluş kuruluşlar mıdır? Çünkü siyasi kuruluşlar da yemektir, e, as kıyafettir, bu konular hakkında yardımları dokunur şu an.
Doğrudur. Ben seninleyim bak onu söylüyorum. Dün İstibrak Yazaroğlu kardeşimiz çıktı. Ee, Türkeş Bey canlı yayın yapmış idi orada. on dördüncü, on beşinci tır yüklendi. Milliyetçi Hareket Partisi'nden de birinci tır dün çıktı yola. Tabii bunları görüyoruz. Allah razı olsun. Bir gün Avrupa'dan Avrupa'daki Türkmenlerimiz elli bin euro değerinde bir bağışlar gönderdiler. Yani bu milletin bağışıdır. Oradaki çalışanlar bir battaniye, iki battaniye, herkes öz imkaniyetidir. Ama benim konuştuğum siyasi kuruluşlarımız orada hepsi birleşerek Mendeli'den Tel Afer'e kadar siyasi ve zengin adamlarımız Türkmeneli, Türkmenlerin adına bağışı yapsaydı daha fazla gururlanırdık, daha fazla, çünkü ana vatan Türkiye'miz yıllardır, bak yirmi seneden fazladır, hep Türkmenlerin, Türkmen elinin arkasında güvencemiz orasıdır. Yani e, daha güzel olurdu bence.
Peki hocam bir noktaya değindi. üç milyon dolar para falan dedi. E, bildiği kadarca. Bunun bir ispatı var mıdır? Yani üç milyon dolar olduğunu biz nereden, nasıl bunu e, görüp inanma şansımız olacaktır? Yani bir bilgi nereden sağlanmıştır?
E, burada açıkçası Turhan Çetin'e, Sayın Turhan Çetin'e Vakıf Başkanı, Vakıf Başkanı bağlanabilip oradan e, araştırabilirsiniz. Sonra bir, bir bilirsiniz yani bunların ortada da herkes bunu bilmeyen yoktu ki. Yoksa kimse bedava çalışmıyor orada. Oradakiler hepsi memur. Memur. Yani e, çünkü bu gece konumuz deprem meselesiydi. Onu araştırın siz de sorun bakın. Yani verdiğimiz rakamlar en azından üç milyon dolardır. Ben söylüyorum bunu. İddialıyım da Necdet Akkoyunlu.
E, halk olarak elinden gelen kadar yardımını yapmıştır. Ama senin çağrı e, daha doğrusu biraz siyasi kuruluşlara mıdır acaba?
Doğrudur. Ben Türkmen milletinden, bütün milletimizden, bağış verenlerden herkesin elini gözünü öperim. Allah razı olsun. Kimse kusur koymadı. Millet görevini yaptı. Millet görevini yaptı. İster bir battaniye, ister bir yastık, ister bir kazak. Millet, çünkü yirmi dört saat televizyonlar, her şeyi, çekimler, videolar var. E, Türkiye'deki soydaşlarımız da, iş adamlarımız da, onlar da görevini yaptı. Allah razı olsun herkesten. Avrupa'daki Türkmenler de Yaptılar. Önemli olan bizim siyasi kuruluşlarımızdır. Bak açıkça altını çiziyorum.
Ama benim aldığım bilgilere göre yani yirmi tane üstü tır gitmiştir deprem bölgesine. Tabii ki bunun yani bir bölümünü siyasi kuruluşlar yapmıştır yani onu da görürüz biz.
Şimdi siyasi kuruluşlar çağrıda bulundular. Çağrıda bulundular. Orada Irak Türkmen Cephesi'nde mamur en azından beş yüz dolar maaş alıyor. Ya kalkıp yirmi beş bin dinara bir battaniye alıp göndermek yani bence vatandaş da onu yaptı. Vatandaş da ayrı bir iş adamımız, öyle açıkça söyleyeyim. Tek başına bin tane battaniye gönderdi. yedi bin dolar. Tek başına. E, ihtimal yani bu bağış verenler Türkiye'den şimdiye kadar hiçbir ne vakıfları, böyle açıkça diyeyim, hastalıklarına bir faydası olup, ne Türkiye'ye gönderip, ne kimsenin okudup. Bu millet, Türkmen milleti kendi cebinden, kendi çıkarından, oradakiler de tabii ki bir battaniye ki battaniye, o da ki ben siyasi kuruluş nakit para diyorum. Nakit para o aldıkları maaştan. O aldıkları maaştan en azından üçte birini, bir milyon dolarını verseydiler, gelseydiler Türkiye'de Türkmenlerin, Türkmen elinin adına bu daha fazla gururlandırırdı bizi. Bütün gruplarda da paylaşıldı, dile getirildi, konuşuldu. İnşallah sözümüz yetişir siyasilerimize ve başkanlarımıza, İnşallah bir güzel adım atarlar.
Bizde bir söz vardır. Ee, onu dile getirmekte fayda vardır diye düşünürüm. Bizim etimiz nedir? Kemiğimiz ne olsun? Yani bir milyon dolar değilsen.
Hayır. Yani Irak Türkmen Cephesi ve bütün siyasi kuruluşların içinde ne kadar mamur olduğunu sen de biliyorsun. Aldıkları maaşları da biliyoruz. O aldıkları maaştan Türkmeneli Vakfı'ndan onun işte yüzde otuzunu bağışlasalar bir milyon dolar eder. Bir milyon dolar bir günde ne ki?
Umarım e, mesajı gereken insanlara yetişir ve bunun üstünde daha ciddi bir şekilde dururlar. Çünkü ana vatanımız bizim her şeyimizdir. Ve eminim ki bizim siyasi kuruluşlarımızdan, e, siyasetçi abilerimizden ellerinden gelirse kusur koymayacaklar.